Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gates of Olympus'tayız. Yeminler <laughs> içtiğimiz, antlar içtiğimiz, bir dünya dil döktüğümüz oyuna geldik yine ama yine yine yeniden. Abi değişik bir şey yok, yapamıyorum ne yazık ki, yani içimden gelmiyor. Çok uzak. Bu nasıl mümkün oldu lan? 12 çarpan geldi. Dur bir saniye arkadaşlar, birazdan... <laughs> Ah. Birazdan saymaya sövmeye devam edeceğim. Bir saniye. Sadece ve sadece bir saniye verin bana. Oğlum çok çarpan geliyor, bu ne? Allah Allah. Mor. Mor. Allah Allah. Allah Allah. Oh. Mor gitsin ilk baş. Lan o kadar da güzel başladığımız oyuna. Neyse, iyi başlangıç, iyi başlangıç. Uzun zamandan beri gelmediğimizi göz önünde bulundurursak arkadaşlar gayet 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 hoş bir başlangıç oldu. Ama yani söylediğim gibi ben bu oyunu zaten gelmeyecektim. Uzun zamandan beri de gelmiyordum. Hedefim de gelmemek yönündeydi ama böyle son zamanlarda yine sizden gelenler de arda arda Gates of Olympus paylaşıyorsunuz. İnsanın canı ister istemez çekiyor. Bakayım dedim ben de bir gelim. Yanılıyorum zaten yüksek ihtimalle ama ya tutarsa ihtimalimiz var ya, ya tutarsa ihtimali. O yüzden dedim ki bir deneyeyim bakayım yani var ne yok. Bakacağız şimdi Gates of Olympus'ta neyimiz varmış, neyimiz yokmuş. Uzun zamandan beri gelmiyoruz. Bir şeyler değişmiş mi? Oyun adam olmaya başlamış mı tekrar? Yoksa hala eski olaylar aynı tas aynı hamam şeklinde devam mı ediyor? Bakacağız, göreceğiz, değerlendireceğiz. Şuradan şunu gönderir misin artık? Bunu gönderirse düzelmiş derim. Tabii ki göndermedi. Yine itliğe devam. Kardeş payındaki o <laughs> şey nur yüzlü dede var ya, itlik yapan. Ah bu o. Pezevenk. Yemin ediyorum aynısı. Güzel. Sarı da gitti, yeşil de gitti. Çok hoş lan. Mavi de gider mi? Gider. Oy oy oy. Çarpanı da gönderdi bir de. Nice. 10 çarpanın üzerine çıktık. Bu saatten sonra güzel işler olabilir. Daha 10 spinimiz var demek istemiyorum. Spinleri saymıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben bunu ne zaman söylesem spinler su gibi böyle dökülüyor. Bitiyor hepsi.
Ulan bak şimdi iki oyun arka arkaya güzeldi, tamam mı? Gaza gelip üçüncüde bu sefer tam kar yaptıracak deyip all-in gireceğim veya 10.000'den alacağım. Bu sefer hiç vermeyeceğim. Ana bu nasıl gitmedi yala? Bu sefer hiç vermeyecek. Ondan sonra tekrardan başa döneceğiz. O yüzden hiç gaza gelmeden yavaş yavaş beşerden devam edeceğim ben. Şimdiden söylüyorum. Bu arada hepiniz de hoş geldiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram'a da gelmeyi unutmayın. Son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Telegram'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Biron. Biron bakalım. Aha, uzatır mısın? Mavi mi gelirsin? İkisi de gitti. Şu yüzük mü geldi? Buradan ne uzatma aldık, ne çarpan aldık, ne de şu yüzüklerin devamı geldi, ne bu geldi. Garip bir oyun. 3.5 kârdayız. 3.5 attık. Devam. Devam ama ben inanıyorum ya bugün bizim günümüz olacak inşallah. Seste herhangi bir şeyde problem yoktur umarım diye bir baktım. Devam. <clears throat> Az kaldı arkadaşlar. Bir hafta sonra eski düzenimize, eski sesimize kavuşuyoruz. <laughs> Ondan sonra aynı hızda devam. Şu an biliyorum çok farklı geliyor, ses farklı geliyor, her şey farklı. Dur, burası güzel bir ekran gibi sanki. Mavi da gitti. Oğlum bu ekran muazzam. Yeşil, yüzük. Ohohoho. Ananı avradını. Mor, mavi, yeşil bir şeyler. Oha, çarpana bak. Nice lan. Allah da benim cezamı vermese keşke oğlum girseydim. Ohohoho. Anam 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 ekrana bak. Sarı da gitti. Mavi de gitti aynı anda. Aa yeşil. Aa. Olsun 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 devam. 500x'e doğru gidiyoruz. Şu anda 400'e yaklaşmadan 500x dedim de neyse. İnandıydım 500'e gideceğine çünkü. Olur. Tam 400'ü geçtik, 500'e gidiyoruz şu anda. Ah o ilk ekran neydi lan öyle? Yeşil. Bir tanecik. Bir tanecik yeşil. Bir tanecik. Olsun. Oh. Sarı. Okey. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. 500'deyiz.
Allah Allah Allah. Mordan sonra yeşil. Sarı. Ama <sighs> çok iyi durumdayız lan. Ulan helal olsun ulan sana. Bayağı ara vermemiz gerekiyormuş arkadaşlar demek ki bu oyuna. Şu anda alt limitimiz belli artık. 30'un altına inmiyoruz. Tertemiz babacım. Bak ara sıra ara vermek iyi oluyormuş demek ki oyunlara bak. Bu arada arkadaşlar oynadığınız siteleri falan filan soruyorsunuz. Bakın çok yorum geliyor. Bu oyunu hangi sitede oynadın? Şu oyunu hangi sitede oynadın? Oynadığımız siteleri yorum kısmına her seferinde sabitliyorum. Bakın bunu her videoda söylüyorum. Oradan bakın. Yani özel olarak şuradan buradan değil. Yorumlarda en üstte sabitlenmiş şekilde var zaten bütün hepsi. Oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Google'a falan yazdığınız zaman sizi sahte sitelere yönlendirirler. Son zamanlarda yine artmaya başladı bunlar. Sahte sitelere yönlendirirler. Oradan oralara da yatırım yaparsınız. Gider. Daha sonrasında da hiç gelip bana işte oraya yatırım yaptım, geçmedi hesabıma dekont gönderdim, para bize gelmedi diyorlar falan demeyin. Çünkü sahte sitelere göndermiş oluyorsunuz. Çoğunlukla bilginiz olsun. Eğer Google'a yazacağınıza gelin abi Telegram'da, Instagram diyorum, YouTube'da, orada burada bizlerden direkt olarak link isteyin veya YouTube'da yorumların altına sabitlenmiş linkleri görebilirsiniz direkt olarak. Onlar site güncellense de, domaini güncellense de güncellenmese de direkt olarak siteye giden linkler onlar. Hadi bakayım. Oh. Lan. Neyse. Güzel ekranı kaçırdık. Okey, problem yok. Devam. Devam abi. Ya haydi lan. Mavi sarı. Mavi de gitsin. Yeşil de gitsin. Her şey. Aha yeşil de gitti. Nice. Kırmızının zamanı. Çarpanımız da okey oğlum. Oho. Aman diyeyim ha. Yeşil tekrar. Hadi başa dön. Şu yeşil gitse bunun da gitme ihtimali çok yüksekti ha. Ama bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. 46 limit diyebilir miyiz acaba? Dur bakayım şurasını bir sakinleştirelim. Oh.
Olur. Çarpan at. <laughs> Çarpan at. İt oğlu it. Yeşil. Dur, kırmızı gitti. Nice. Tamam, yavaş yavaş. Sakin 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 sakin. Yeşil şimdi. Mavi de olabilir. Ama hiçbirisinin olmaması. Devam. Hiçbirisinin olmaması biraz ayıp oldu sanki, değil mi? Güzel. Olur. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Bir tane daha alıyorum. Buradan 800 lira verirse eğer son oyunum oluyor. Haydi bakayım. Son oyunum oluyor. Her türlü. Her halükarda son oyunum. Buradan bize 50'nin üzerine çıkartırsa. Abi bir şey diyeceğim de bak, kötü oyun çok nadir geçti. Bir tane mi ne kötü oyun geçti. Diğerlerinin hepsi ya aldığımızı geri verdi ya çok az zarar ya da güzel kar. Yani çok kötü oyun geçirmedik. Bak ara sıra demek ki ara vermek çok iyi oluyormuş. Gates of Olympus'ta da. Yani buradan çıkar şey yaparız. İki oyun karşılaştırması yaparız. Bu oyun biraz kötü geçiyor ama olsun. En azından 800 lira verdi bize. 700 lira geri verdi. Tam 40'ta kapatacağız. Olur. Buradan daha bir şey gideceğini hiç düşünmüyorum ama. Hiç problem değil. Tamamdır. Mavi. Hala çarpan gelmedi. Pushed. Tamam beyler bayanlar. Burada bırakalım. Tadında bırakalım. İki katı kasayla bırakalım. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl ekran böyle? Nice. <laughs> Çarpan beklediydim oraya biraz da. Neyse. Hadi kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.